Herkese merhabalar. yirmi altıncı hafta Petrol Ofisi Sosyal Lig kadro kurulumu videoma hoş geldiniz. İlk maçımızla başlayalım. Başakşehir Trabzon. Ee, Başakşehir'de çok fay-, çok sayıda e, sakat oyuncu var. Trabzonspor'da çok sayıda Covid'li oyuncu var. Ayrıyeten Nwakaeme sarı kart cezalısı, yani kırmızı kart cezalısı, iki sarıdan kırmızı kart görmüştü. Ee, Trabzon'da şunu söyleyebilirim. üç oyuncusunun da Covid'li olduğunu söyleniyor kalecilerden. Uğurcan, Erce, Arda'nın. Burada kaleye Kaan Maradoğlu'nun geçeceği söyleniyor. Fakat zaten haftanın ilk maçı olacağı için kadrolarını göreceğimiz bir maç olacak. Burada ben bir oyuncu tercihi yapacağım. O da Bakasetas olacak. Ee, son üç Trabzonspor'la çıktığı resmi maçta üç gol attı. Burada Başakşehir'e karşı da gol atabileceğini düşünüyorum. Ee, olası bir penaltıda da penaltının başına geçebileceğini düşünüyorum. Ve burada Bakasetas tercihi yapıyorum. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Ee, Kasımpaşa Karagümrük. Ben burada Karagümrük tarafındayım. Ee, Karagümrük'te her zamanki olduğu gibi bir ikilemdeyim. Ee, Borini'yi mi almam gerekiyor yoksa Endao'yu mu? Ben genelde Borini'yi alsam Endao gol atıyor. Endao'yu alsam Borini gol atıyor. Geçen hafta Endao'yu almıştım. Borini gol atmıştı. Ee, bunu belirteyim. Ee, ben Endao'yu alıyorum. <laughs> Ama burada tabii ki Borini de gol atabilir. Her iki oyuncu alınabilir mi? Alınabilir. E, fakat ben yani bu yani bu hafta özelinde çok fazla orta saha var. Ee, burada bir takımdan iki orta saha lüks kaçabilir. Burada ayrıyeten Balkovic'i alacağım. Kasımpaşa'nın e, Karagümrük'e karşı gol, atı, gol atacağını düşünmüyorum. Teline, teline rağmen. E, burada ayrıyeten e, kaleci tercihi yapılabilir. Fakat Viviano iyileşti. Aykut Özer'den tekrardan kaleyi devralır mı ikilemindeyim. E, Aykut, şöyle de bir olay var. E, Aykut Özer son beş maçta üç clean sheet'i var. E, o, o yüzden burada herhangi bir kaleci tercihi yapmayacağım. Burada bir sürpriz olabilir düşüncesiyle bu maçta kaleci tercihi yapmıyorum. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Malatya Konya bence yani tahmin edilmesi çok zor bir maç. Ben burada yüzde elli bir Konya, yüzde kırk dokuz Malatya diyorum. Konya'da ben olası bir penaltıcısı, e, Konya'nın olası bir penaltıcısı olduğunu düşündüğüm e, Guilherme'yi alıyorum. E, neden mi? Şu yüzden. E, Skubic geçen sezon takımın penaltıcısıydı. Çok sayıda penaltı kaçırdı. Daha sonrasında Kravets oldu bir ara. E, sonra Uğur Demirok'un gelmesiyle Uğur Demirok kullandı.
Uğur Demirok Kayseri'ye gitti. E, Kravets penaltıcısı görünüyordu takımın. Kupa maçında Beşiktaş'a karşı hem Kravets hem Skubic penaltı kaçırdı. Guilherme güzel bir penaltı attı. Acaba diyorum Guilherme takımın olası bir penaltıcısı olabilir mi? Olası bir penaltı olma durumunda. Ee, onun ayrıyeten e, Malatya'nın gol yollarında sıkıntı çektiğinden dolayı Guilherme'nin en azından burada yedi veya sekiz puan alabileceğini düşündüğüm için Guilherme tercihi yaptım. Ve bir sonraki maça geçtim. Denizli Gençler Birliği. Gençler Birliği çok e, gol yiyen bir takım. E, son haftalarda çok kötü bir performansı var. Burada Denizli'den Rodallega'nın tercih edilebileceğini düşünüyorum. Ligde en çok kaleye şut çeken oyunculardan bir tanesi. Penaltı kullanıyor. E, takımın en skorer oyuncusu. Rodallega burada iş, Rodallega burada iş yapabilir. Onun dışında burada orta sahadan Sagal'ı tercih edebilirsiniz. Fakat ben Sagal'ı almayacağım. E, sadece beş asisti var. E, sanırım gol katkısı yok. Yanlış olmasın tabii ki. E, gol katkısı yönünde e, çok etkili, etkili bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir gol katkısı görünmüyor. Burada ben e, Sagal'ı almayacağım. Sadece Rodallega'yı alıp bu maça geçiyorum. E, Alanya Galatasaray. Galatasaray'ı bu sezon iki defa yenen tek takım Alanya. İkisi de Galatasaray'ın sahasındaydı. E, rakibini kendi sahasından mağlup etmeyi başardı iki defa. Şimdi kendi sahasında oynayacaklar. E, bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum açıkçası. E, burada ben Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i kesinlikle alacağım. E, ikinci bir oyuncu olaraktan Babacar tercihi yapılabilir. E, tabii ki Onyekuru tercihi de yapılabilir. Ben burada Galatasaray tarafındayım. E, ama bu dediğim gibi e, gollü bir maç. Ne olacağı belirsiz. E, ama ben hissiyat olaraktan Galatasaray'ın e, bu şampiyonluk yolunda zorlu maçta puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ve burada Onyekuru tercih yapıyorum. E, tabii ki dediğim gibi bu sadece hissiyat. Burada Babacar, Salih Uçan e, tercihleri yapılabilir. Ama ben kale ve defans olaraktan tercih yapılacağını düşünmüyorum. Her iki takım da gol bulacaktır bu maçta. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Erzurum Hatay. Bu hafta e, hava durumu ve zemin olaraktan en sıkıntılı maçlardan bir tanesi. Bir diğer maçta Malatya'nın sahası. Kasımpaşa'nın sahası da pek iyi değil.
Ee, burada bu hava durumunun ve zeminden dolayı Hatay'dan sadece bir tercih yapacağım. Eğer bu maç Hatay'da oynanıyor olsaydı kesinlikle iki veya daha fazla tercih yapabilirdim. Burada Mupenza, e, zaten kendisini anlatacak, anlatacak bir kelime yok. Gol atmadığı bir maçta bile e, dört beş gol pozisyonu bulabiliyor. Burada Mupenza'nın iş yapabileceğini düşünüyorum. Ve bu maçı bir oyuncuyla geçiyorum. Sivas Kayseri. Ee, ben Sivas'ta kaleci tercihi yapacağım. Kayseri hücum olaraktan kötü bir takım. Burada Sivas'tan e, Muammer. E, son iki maçtır Sivas'ın kalecisini koruyor. Son iki maçta sadece bir gol yemiş. Burada Muammer'in tercih edilebileceğini düşünüyorum. Defans olaraktan da zaten hani Sivas'ın gol katkı yönünde e, iyi bir savunması yok. E, burada sadece Uğur Demirok iki asisti var. Kendisi değerlendirilebilir. E, burada Uğur Demirok'u alacağım. Ve orta sahada tabii ki olmazsa olmazımız Max Gradel'i tercih edeceğim. Takımın penaltıcısı ve en çok gol üreten oyuncularından bir tanesi. Hatta kendisi en çok gol üreten oyuncusu. E, bu maç özelinde üç oyuncu aldım Sivas'tan. Sivas'a bu maçta güveniyorum açıkçası. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Ee, Gaziantep Antalya. Ben Gaziantep tarafındayım. Ee, Gaziantep tarafından bir oyuncu tercih yapacağım. O da Maxim olacak. Kendisi şöyle göstereyim. Toplamda yüz elli yedi puan almış. Sanırım Sosyal Lig'in en çok şu ana kadar puan üreten oyuncusu. Takımın penaltıcısı. on bir golü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Maxim kesinlikle bu maç tercih edilebilir. Antalya savunma yapan bir takım. Ee, aslında Antalya çok da gol yemeyen bir takım. O yüzden burada bir tercih yaptım. Ee, burada Maxim'in gol veya goller üretebileceğini düşünüyorum. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Fenerbahçe Göztepe. Fenerbahçe Göztepe maçında e, ben Fenerbahçe tarafındayım. İki oyuncu arasında kaldım. Thiam, Mesut. Ee, burada Thiam'ı mı tercih etmem gerekiyor, Mesut'u mu? Hala böyle tam emin değilim. Soru işaretlerim var. Ee, bunu sizin hissiyatınıza bırakıyorum. Ama ben burada Mesut'u tercih edeyim. Ama dediğim gibi burada sizin hissiyatınıza bırakıyorum. Gerçekten her iki oyuncu da Mesut ilk golünü atabilir, ilk asistini yapabilir. E, Thiam da gollerine devam edebilir. E, kendisi oyunda orta saha görünüyor fakat forvet oynuyor.
E, ama şöyle de bir gerçek var. Yani ilk çıkaracağı oyuncu genelde Thiam oluyor. E, Erol Bulut'un. O yüzden burada Mesut Özil tercihi bir tık daha daha mantıklı geliyor. Zaten seçim oranları çok yakın. yüzde yirmi beşe yüzde yirmi dokuz oranlarında şu anda. Bir oyuncu tercihi yapacağım. E, Göztepe'den de Halil Ndiaye tercihi yapılabilir. E, Göztepe'nin e, bir diğer oyuncusu, adını her zaman unutuyorum. Peter Zulj, bu da tercih edilebilir. Kendisi son maçta penaltı kullandı. Takımın yeni penaltıcısı da büyük ihtimalle Peter Zulj. E, bunu da değerlendirebilirsiniz eğer Göztepe'ye güvenenler için söylüyorum. E, ben böyle bir tercih yaptım. E, ve bu maçı geçiyorum. Bir sonraki maç Ankaragücü Rize. Ee, Ankaragücü Rize maçında e, ben bir tercih yapmayı düşünmüyorum. E, gerçekten çok soru işareti bir maç. E, Rize'de Sumudica istifa etti. Sonra geri geldi. Büyük ihtimalle Rize bu maçı kaybederse Sumudica kesin olaraktan gidecek. Ankaragücü'nde Hikmet Karaman. Aslında o Hikmet Karaman'ın da e, dizilimini, böyle kadrosunu tam olaraktan göremedik. Çünkü Ankaragücü on kişi kaldı. on kişi mücadele ettiler. Ee, ben burada bir oyuncu tercihi yapmayacağım ama öneri verebilirim. Boldrin, Paintsil, Škoda, e, Sabah olabilir. Burada tercih edebilirsiniz. Ee, şurada sanırım Mupenza vardı. Onu hemen geri koyayım buraya. Ee, ve burada bir kale bir defans kaldı. Dediğim gibi bu hafta gerçekten kale ve defans yönünden sıkıntılı bir hafta. O yüzden burada ben Gaziantep'e güveneceğim. Ve Gaziantep'in kaleci ve defansını tercih edeceğim. Ama bu dediğim gibi e, defans ve kaleci bulamadığımdan dolayı bu tercihleri yapıyorum. E, bu hafta siz tabii ki e, kendi hissiyatınıza güvenerekten kale ve defans tercihleri yapabilirsiniz. Dujshebaev geçen sezon ligde çok fazla kafa golü atmıştı. Bu, bu sezon sadece bir gol attı, o da Göztepe'ye karşı. Belki bu maçta yine bir gol atabilir düşüncesiyle e, Dujshebaev'i tercih ettim. E, Antalya dediğim gibi çok kapanan bir takım. E, çok gol pozisyonu yönünden de gol pozisyonu olmayan bir takım. Burada belki diğer takımlara oranla Gaziantep e, bir adım önde gördüğüm için Gaziantep'ten kale ve defans tercihi yaptım.
E, kaptana gelecek olursak ben bu hafta bir sürprize gidip Rodallega'yı kaptan yapacağım. Gençler Birliği dediğim gibi çok gol yiyen bir takım. Acaba diyorum Rodallega e, savunma olaraktan güçsüz rakibine karşı goller bulabilir mi? E, yedek forvetim burada Aaron Boupendza yapıyorum. Ve bu şekilde de kadromu bitiriyorum. E, herkese bol puanlı haftalar diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.